Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla çevrili, kuşların sabahları şarkı söylediği büyük ve gizemli bir orman vardı. Bu ormanın adı Gümüş Orman'dı. Gümüş Orman sadece ağaçların ya da nehirlerin değil, aynı zamanda birbirinden farklı, sevimli hayvanların da yuvasıydı. Bu hayvanlardan biri minik ama akıllı bir kirpiydi. Adı Diken'di. Diken, ormanın güney tarafındaki meşe ağacının dibine oyulmuş küçük yuvasında yaşıyordu. Gündüzleri uyur, geceleri dışarı çıkıp böcek toplar, ormanda kısa gezintilere çıkardı. Diken, diğer hayvanlara göre oldukça sessiz ve dikkatliydi. Kimseye zarar vermez, herkese yardım etmek isterdi. Sırtındaki minik dikenler onu tehlikelerden koruyan en büyük zırhıydı. Ama Diken bu dikenleri sadece gerektiğinde kullanırdı. Çünkü onun en güçlü yanı kalbiydi. Cesareti ve merhameti en büyük özelliğiydi. Bir gün sabah güneşi henüz ormanın yapraklarını ısıtmaya başlamıştı ki Gümüş Orman'da garip bir gürültü duyuldu. Kuşlar ağaçlardan telaşla havalandı. Sincaplar dallardan atlayarak uzaklaştı. Diken kulaklarını dikti. Gürültü nehrin oradan geliyordu. Hemen yuvadan çıkıp tıkır tıkır seslerle oraya doğru yürümeye başladı. Nehrin kenarına geldiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Minik, bembeyaz bir tavşan suyun ortasında çırpınıyordu. Akıntı çok kuvvetliydi. Tavşan yüzme bilmiyordu ve her an boğulabilirdi. Diken hemen çevresine bakındı. Yakınında bir sarmaşık dalı vardı. Tüm gücüyle onu dişleriyle çekti, sarmaşığı tavşana doğru uzattı. "Tut, sakın bırakma," dedi. Tavşan son bir çabayla sarmaşığı yakaladı. Diken sabırla çekti, çekti ve sonunda tavşan kıyıya ulaştı. Islanmıştı, çok yorulmuştu ama güvendeydi. Bir süre sonra ormanın diğer hayvanları da olay yerine geldi. Sincap, baykuş, tilki, kaplumbağa, hatta geyik bile oradaydı. Herkes şaşkınlık ve hayranlıkla Diken'e bakıyordu. "Sen gerçekten çok cesursun, Diken," dedi baykuş. "Evet," dedi kaplumbağa. "Küçük olabilirsin ama yüreğin kocaman." O günden sonra Diken'in adı ormanda yayıldı. Artık herkes onu ormanın cesur kirpisi olarak tanıyordu. Ama Diken bu unvanla kibirlenmedi. Her zamanki gibi mütevazıydı. "Ben sadece bir arkadaşımı kurtardım," dedi. "Ormanda yaşamak, birbirimize sahip çıkmak demektir." Bilgi köşesi, kirpiler hakkında. Kirpiler gece aktif olan böcekçil memelilerdir. Kıvrılabildikleri için tehdit hissettiklerinde kendilerini dikenli bir topa çevirerek korunurlar. Genelde yalnız yaşarlar, güçlü koku alma duyuları sayesinde yiyecek bulurlar. Doğal yaşam alanlarında çok önemli bir denge unsurudurlar. Ayrıca kirpiler, sevilmeyi hak eden çok özel hayvanlardır.